Projemiz Türkiye'de bu alanda gerçekleştirilen ilk proje niteliğindedir. Sistem kapalı ve açık alan fark etmeksizin her ortamda yangınları söndürebilme niteliğine sahiptir. Bu çalışmada alternatif bir söndürme yöntemi olan ses dalgalı yangın söndürme sistemi geliştirilmiştir. Bu sistem için özel oluşturulmuş güç kaynağı, subwooferlar, amplifikatörler ve kollimatör dediğimiz ses dalgalarının odaklanmasını sağlayan kabinden oluşmaktadır. Bilgisayardan verilen frekansa göre sistem ses dalgası üretmekte ve yangınları söndürebilmektedir. Bu yakıtlar benzin, gaz yağı, tiner ve LPG'dir. Deneyler 2 ve 90 Hz aralıklarında ve 10 santim ile 190 santimetre aralıklarında gerçekleştirilmiştir. Ses dalgalı yangın söndürme sistemi ile veri merkezleri, bilgi işlem merkezleri, uçak, uzay mekiği ve hızlı tren gibi ortamlarda çıkan yangınlara hızlı bir şekilde müdahale edilerek en az sayıda teçhizata zarar vererek yangınlar söndürülebilecektir.